Hepinize merhabalar. Bugün sizlere YouTube'un gizli şeyini, esrarengiz tarafını göstereceğim. Yani gizli gerçeğini göstereceğim. İçeriği beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Hemen başlayalım. Mesela benim kanalım da olmayabilir. Başka herhangi bir kanala girdiğinizde, herhangi bir videoya bastığınızda, mesela benim en son Cengiz Han Türk mü videomda, gördüğünüz gibi şurada bir URL var. Bu URL'nin H diyorum, C harfini silerseniz ve böyle enterlarsanız IHP diye bir kanala ulaşıyorsunuz. Ve abi açıklamasında coming soon yazıyor. Yani yakında gelecek yazıyor. Oynatma listelerinde de müzik falan var. Böyle Discord'unu vermiş. Discord'una da bakabilirsiniz. İsterseniz, ben bakmayacağım Discord'um olmadığı için. Şimdi hemen geri gelelim. Şimdi abi size başka esrarengiz bir şey göstereceğim.
Hepinize merhaba. Bugün size Cengiz Han
YouTube'un Deep Web tarafını. O özellik şu an kullanılmıyor ama H'yi sildiğiniz an gördüğünüz gibi 440 404 not found diyor. Eskiden burada 666 diye bir kanal çıkıyordu. O yüzden sildiler çünkü çok tepki videosu falan geldiği için. Ama daha ilgincini göstereceğim. Bu özellik kullanılıyor. T tarafını sildiğiniz an tıkla şeye basın, Enter'a ve video 145 diye bir video ulaşıyorsunuz. Videoda şeyi falan çekiyor. İşte yılbaşı ağacını falan çekiyor. İşte yorumlarına baktığınızda da işte şey yaptığını, herkesin H H diyorum, T'yi silince oraya ulaştığını falan söylüyor. Ama bu sadece T için değil, A'yı ve W'yu silince de oluyor.
Hepinize merhaba. Bugün size Cengiz Han Türk mü? Ya da hangi ırka mensup?
Hemen inanmayanlar için deneyelim. A'yı sil. Enter'la. Gördüğünüz gibi video 145'e ulaşıyorsunuz. Hemen W'da da deneyelim. Hemen W'yu da dur, şu videoyu durdurayım.
Hepinize merhaba. Bugün size Cengiz Han Türk mü? Ya da hangi ırka mensup?
Bu arada bu videoma da bakabilirsiniz.
Onlara
Hemen W'yu silelim. Gördüğünüz gibi burada da video 145'e ulaşıyorsunuz. Yılbaşı ağacı videosu. Neyse, video bu kadardı. İnanmıyorsanız deneyebilirsiniz. Videoyu ve içeriği beğendiyseniz, video ve içeriği, kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Hepinize merhaba. Bugün size Cengiz
Görüşürüz. Bay bay.